Olarak ne oldu? Siz kendisine ne söylemek istediniz? Bir müdahale mi ettiniz?
Yani ben
Sert bir harekette mi bulundunuz? Tam olarak ne oldu?
Hayır hayır zaten korumalar yüzünden, polisler yüzünden çevik kuvvet vardı. Yaklaşamadım ama o arada ben yaklaştım. Yani sadece dedim ki ne olur İmamoğlu başkanım dedim, bizim dedim parkımızı almayın dedim.
Aracın dibine mi gittiniz?
Tabii aracın dibine İmam gördü, o beni gördü.
Sizi gördü mü?
Siyahtı camı, ben onu görmedim. Ama siyahtı camı oradaydı, ben çünkü otururken gördüm onu. Sonra oradan bunu söylerken Elik hala araba hareket halindeydi. O anda ben kapının kulpunu tuttum yani ki belki yani şey durdururum arabayı diye. Ve bir surat yaptı, ben yerlere düştüm böyle. Tabii tabii arabayı bir kere kapısını ittiler beni. Arabanın kapısından ittiler. Ondan sonra tekrar bir surat yaptı orada. Hafif bir surat yaptı ki beni düşsün diye. Ben iki metre gittim. İki yerinden kolum.
Ne yaptılar? Siz düşünce gelip müdahale etmediler mi?
Yok, çekti gitti. Çekti gitti, beni halk kaldırdı. Ben ne olduğumu bilemedim zaten.
Ne oldu? Şimdi tam olarak alnınızda bir yaralanma görüyorum.
Alnımda yara var. Bazı bölgelerimde yara var. Benim sarılı bazı yerlerim. Kolumun dirseğim kırıldı. Bileğim kırıldı. Buraya alçı vurdular. Zaten darp, darp raporu her şeyi aldım yani.
Peki buradan ne söylemek istersiniz kendisine?
Kendisine ne söylemek isterim? Sadece bizim parkımızı bize versin. Bizim deprem alanımız, çocuklarımızın, annelerimizin, babalarımızın oturduğu alan, yaşam alanımız bizim. Bu çevrede, bu çevrede zaten park yok. Bir tane park var. O parkı da kentsel dönüşümü yapmayalım. Kurban olayım ne olur. Bizim parkımızı istiyoruz. Biz parkımızı yıktırmayacağız. Ve bugünden sonra da çadırlarımızı kuracağız. Arabalarımızı parkın etrafına saracağız. Çocuklarımızı da ağaca bağlayacağız. Bir kolum gitti, ikinci kolumu da vereceğim park için. Ekrem İmamoğlu'na da bunu söylüyorum.
Burası da yeşil alan sonuçta yani.
Yeşil alan, evet bunlar da ağaç. Şey, Gezi Parkı'nda bir tane ağaç için İstanbul'u birbirine kattılar. Bunlar ağaç değil mi bunlar? Bunlar hiçbiri ağaç değil mi bunlar? Çek oğlum bak, bunlar ağaç değil mi?
İddiaya göre sizin bir ilginiz yokmuş değil mi?
He, burayla bizim ben, ben burada oturmuyormuşum, öyle bir şeyler söylüyorlarmış. on yedi senedir ben buradayım. Muhtarlığa gitsinler, Yeşilpınar'dayım ben.
Evet, bu arada hemen söyleyelim onu da. Ayşe Hanım'ın e, buradaki söz konusu parkta bir ilgisinin olmadığı, yani e, burada olan bir vatandaş değilmiş gibi e, lanse edilmeye çalışıldığını da ifade ediyor.
Yalan haber ediyorlar. Evet, evet.
Evet, Ayşe Hanım'ın e, söz konusu parkla ilgisine kadar şimdi kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak sizlere bir göstersin. Ayşe Hanım'ın evindeyiz ve şu anda balkonundan evet parkı görüyorsunuz. Bu kadar ilgili ya da uzak diyelim.
Bir yol var.
Yaklaşık yirmi metrelik bir mesafe söz konusu.